Crystal Sunrise Queen Luxury Resort and Spa bu yaz unutamayacağınız bir tatil deneyimi yaşatmak için sizi Antalya'ya bekliyor. Side Kumköy sahilinin kristal görünümlü denizine sıfır konumda yer alan Crystal Sunrise Queen Luxury Resort, farklı sıcak mimarisi ve olağanüstü peyzajının güzelliğiyle misafirlerini büyülüyor. İncekumlu özel plajı, çeşitli büyüklükte havuzları ile otelimiz her yaştan çiftlerimiz ve çocuklu aileler için adeta bir tatil cenneti niteliği taşıyor.
Açık kapalı yüzme havuzları, çocuk havuzu ve aqua parkımız, Antalya güneşinin keyfini sürmek için size deniz dışında da muhteşem bir alternatif sunuyor. Biz Crystal Sunrise Queen Luxury Resort and Spa ailesi olarak her misafirimizin hangi yaşta olursa olsun tatili bittikten sonra sonsuz bir memnuniyet duygusu ve yüzünde kocaman bir tebessümle evine dönmesini istiyoruz. Tatilinizde bizim için dinlenmeniz kadar keyifle vakit geçirmeniz de çok önemli. Gün boyu süren animasyonlarımız dışında voleyboldan tenise, squash'tan pilatese kadar spor alanlarımızda vakit geçirebilir, banana, rüzgar sörfü, su kayağı ve jet ski gibi aktivitelerimizle doya doya eğlenebilirsiniz. Biz tatilinizi mucizevi bir arınmaya dönüştürmek istiyoruz. Spa, sağlık ve güzellik merkezimizde, Türk hamamı ve saunada toksinlerinizden kurtulurken, uzman ellerden çıkan aromaterapik masajlarla bedeninizdeki ve ruhunuzdaki mucizeyi hissedebilirsiniz.
Hayatınızın en değerli varlıkları çocuklarınız için de Crystal Sunrise Queen Luxury Resort and Spa adeta bir cennet. Crystal Sunrise Queen çocukları tatil boyunca yalnızca kendileri için tüm güvenlik önlemleri düşünülerek dizayn edilmiş havuzları, gölgelikli çocuk oyun parkı, mini club ve gençler için özel olarak hazırlanmış oyun alanları ile hayatları boyunca unutamayacakları bir tatil deneyimi yaşıyorlar. Crystal Sunrise Queen, iş dünyasının da vazgeçilmez adresi. En son teknolojiye uyumlu teknik ekipman ve modern altyapısı ile iş toplantılarınız için mükemmel bir atmosfer sunuyor. İşte Ultimate All Inclusive konseptini bunun için tercih ediyoruz. Otelimizde dünya mutfaklarının en seçkin örnekleri, en seçkin lezzet ustaları tarafından beğeninize sunuluyor. İster kendine özgü lezzetleriyle alakart restoranlarımızda, isterseniz birbirinden şık barlarımızda tatil keyfinize farklı lezzetler katabilirsiniz.
Geceleri animasyon amfimizde sunulan olağanüstü şovlarla keyif dolu anlar yaşayabilir, ilerleyen saatlerde diskoteğimizde dünya listelerinin en gözde parçalarıyla kendinizi müziğin ritmine bırakabilirsiniz. Antalya'nın uçsuz bucaksız altın rengi kumsalları ve mavi pırıltılar saçan eşsiz denizine ilk andan itibaren ruhunuzu sarıp sarmalayacak huzur dolu anlara, asla unutamayacağınız eşsiz anılara, kısacası Crystal Sunrise Queen Luxury Resort and Spa'ya sizi de bekleriz.